Evet kıymetli izleyiciler, röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de Antep'te GoncaYem Emre Bey'le beraberiz. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun. Sizleri sormalı.
İyi çok şükür. Sizleri ağırlamaktan çok mutluyuz.
Bizler de gelmekten çok mutlu olduk.
Emre abi biraz bize işletmenizden, kendinizden bahsedip bizi bilgilendirirseniz seviniriz.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki biz 2000 yılında üretime başladık Gaziantep'te.
Evet.
2026'ya 25'e kadar devam ettik. Daha sonra biraz daha al sata yönelmek için Emek Yem'le tanıştık. Emek Yem'in ürünlerini artık alıp satıyoruz. Üretimi düşürüp tamamen bitirip artık Emek Yem'le devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
Batı'da olan kaliteyi duyduk, tanıştık. Bu saatten sonra Emek Yem'le devam edeceğiz. Çok memnunuz.
Nasıl Emre abi, sahada müşterilerimizden geri dönüşlerimiz nasıl?
Geri dönüşler sandığımızdan çok daha üste geldi. Yeni bir ürün olmasına rağmen Güneydoğu Anadolu'da müşterinin tanımamasına rağmen çok büyük güzel tepkiler alıyoruz.
Çok iyi.
Şu an için memnunuz.
Organizasyonla ilgili fikrin nedir abi? Beklenti neydi? Karşılayabildik mi? Biz çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Kalabalık bir katılım var. Herkese tek tek ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince soframızı şenlendirdiniz.
Hı hı.
Çok mutlu olduk.
Çok güzel organizasyon. Beklediğimizden de iyi. Yani yönetim kurulumuza da teşekkür ederiz. Rahmi Beyler de daha önce yanımıza geldiler. Ziyaret ettiler. Tanıştık kendileriyle sağ olsunlar. Şu an için her şeyden memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
İnşallah nice bayi toplantıları birlikte olsun diyelim abi.
İnşallah. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.